Şu anda buradaki eylemde olan arkadaşlar İzdoğa ve İz Enerji'den. İz Enerji'den atılan arkadaşlar 21 kişi, İzdoğa'dan atılan yaklaşık 90 kişi ama bunun halen arkası geliyor. Mesela dün 3 arkadaşımız daha atıldı. Şu anda atılmayı bekleyen arkadaşlarımız var. İz Enerji'deki durum şöyle bir şey. Bizim toplu iş sözleşmemizde bir aylık deneme süremiz var. İzdoğa'da ise daha farklı, yani belediye daha farklı 2 aylık deneme süresi var. İzdoğa'da çalışan biz arkadaşlar 40 gün çalıştıktan sonra işten atıldık. Yani aslında deneme süremiz geçtikten sonra işten atıldık. Fakat İzdoğa'daki arkadaşların şöyle bir handikapı var. 2 ay oldukları için de onların genelde 59. gün işten atıyorlar. Şimdi açıkçası buradaki her arkadaşım aslında bu kadar değil. Daha yolda gelen arkadaşlar var da buradaki her arkadaşım gerçekten mağdur. Yani aslında çok da mağdurluğa oynamak istemiyoruz ama maalesef bu da yaşam bir gerçek. Yani mağdurluk şöyle bir şey. Yani biz istemeden elimizden işimiz alındı. Dolayısıyla kamuoyunda yaratılan şeyden dolayı mağdurluk. Aslında biz burada direnen işçileriz. Öyle bakarız biz yaşama biraz da öyle bakarız. Şimdi buradaki arkadaşım birçoğu hemen hemen hepsi ta 2019'da, 2020'de, 2021'de Sivil Bank'a, Büyükşehir Sivil Bank'a başvurarak iş talebinde bulunmuştu. Peyde peyde ara ara, ara ara bunları sürekli böyle güncelleştirmişler. Olur ya bu mudur? Ben de bunlardan birisiyim. Ben de aynı böyle şekilde devam ettim. Daha sonra işte arkadaşlar zaman zaman işte daha sonra işte Mart, Şubat başlarında şirketlerimizden yani çağrılıp mülakat alındık. Hepimiz böyle, hepimiz süreci hemen hemen böyle. Sonra mülakattan sonra bize gidin bekleyin dediler. Size mesaj gelecek, evraklarınızı getirin. Peşinden yani bir ay ya da 15 gün sonra, tabii 15-20 gün sonra mesajlar geldi. Evraklarınızı getirin. Evraklarımızı eksiksiz hepsini birebir böyle öyle öyle hepsini teker teker götürüp teslim ettik şirketimize. Daha sonra şeyi bekleyin dediler. Hastane randevusu alınacak. Belediye tarafından hastane, şirketler tarafından randevu olacak ve hastaneye gideceksiniz. Heyet raporu getireceksiniz. Bir 15-20 günde öyle bekledik. Hastane şey aldılar, pardon özür dilerim, hastane randevusu aldılar. Gittik hastaneden eksiksiz raporlarımızı getirdik, şirketlerimize teslim ettik. Doktorlar, bir gün sonra doktorlar çağırdı, şirket doktorları da tekrar gittik, tekrar muayenemiz olduk. Bize dediler ki şirketler bizim işimiz burada bitmiştir, şirketler sizi çağıracaklar. Bir gün sonra arandık biz. Hemen şirkete gelin, işbaşı yapacaksınız. Her arkadaşım da gitti şirkete, eksik evrakları da yani güvenlik, çünkü kamuoyunda şöyle bir şey yaratılıyor, eksik evraklar falan da asla hiçbir arkadaşımız eksik evrağı yoktu. Hiçbirisinin. Ve gittik, ayın 28, yani 28 Mart, 29 Mart'ta gittik. İşe girişlerimizi imzaladık. 1 Nisan'dan itibaren, yani biz İz Enerji olarak 1 Nisan'dan itibaren işe başladık. Burada mesela İzdoğa'daki arkadaşlar Mart'ta başlayanlar da var. Yani Mart'ın işte 10'unda 15'inde işe başlayanlar var. Dolayısıyla sonra işlerimizin başına gittik biz.
Daha sonra biz İzdoğa'daki arkadaşlar sanırım Mayıs tabiriyle işten atılmaya başladı. Biz 10 Mayıs'ta işten atıldık. Yani tam 40 günü doldurunca işten atıldık. Dolayısıyla da her birimiz ama her birimiz işten atılırken işlerimizin başındaydık. Yani bir arkadaşımız işte sınıfta öğrencilerini bıraktı geldi. Öbür arkadaşımız kanalda çalışırken kanalı bıraktı geldi. Öbür arkadaşımız işte kamyon kullanırken direksiyon üzerindeyken bıraktı geldi. İşte ben eşya taşırken bıraktım şirketime gittim. Şirkete gittiğimizde önümüze bir evrak koydular. Çıkışınız dediler. Biz de kabul etmedik bunu. İmzalamadan geri döndük ama onlar zaten büyük ihtimal öyle. Pazartesi sabahından zaten en azından İş Enerji'deki durum böyle. Pazartesi sabahından bizim çıkışlarımızı, çünkü çıkışlarımızı yapmışlar, daha sonra bizi tebliğ etmişler. Çünkü pazartesi sabahtan yani hafta sonu pazartesi sabahtan evlerimize direkt şey geldi zaten.
Çıkış dilekçesi.
Çıkışlar geldi. Bir de bizdeki yani İzdoğa'daki, İz Enerji'deki durum şöyle. Bizi 04 kodundan atmışlar. Yani bu şey demektir. İşveren hiçbir haklı gerekçe göstermeden.
İstediği zaman işten atabilir.
Hayır, hiçbir haklı gerekçe göstermeden işimizden atmış bizi. Sıfır kod onu demektir.
Anladım.
İşte İzdoğa'daki durum biraz onun şeyden farklı. Onlar 59. günde. Yani tam bir gün kalmış işte 2 ayın dolacak 59. tatil. Dolayısıyla biz burada kamuoyuna çağrılmış oluyoruz. Asla ve asla basında ya da belediye bürokratlarının söylediklerine inanmasınlar. Biz asla fazlalık falan değiliz. Tam tersine biz emekçiyiz. İşlerimizin başında olan işçileriz. Ben hep söylerim, biz aslında belediye için artıyız. Artı deriz. Çünkü üreten biziz. Yani şu belediye eğer para kazanıp İzmir halkına biraz daha iyi şey sağlamak istiyorsa bu bizim çalışan emekçilerin sırtına. Ki şey de var mesela şimdi parça parça arkası da geliyor. Yani konuşulan 3000 kişi. Yani 3000 kişi gerçekten bu kentte hayatı durur. Yani 3000 kişi çarpı 5 kişi de nasıl yapar? Bilmiyorum kaç kişi yapar. Dolayısıyla ciddi bir mağduriyet yaşanır. Bizim buradan çağrımız bürokratlara, belediye başkanımıza, biz ne onun adamı ne bunun adamıyız. Bizi çağırdılar, işbaşı yapın dediler ki tam tersine varsayalım ki öyle. Yani bir önceki belediye başkanı, o zaman biz o zaman işe girerdik. Diyorum ta 2019'dan beri başvurmuşuz değil mi?
Evet.
Yani bu biraz böyle yürümez mi? Yani şimdi madem öyleyse o zaman alırız biz. Onlara o başka bir şey. Yani almıştır, zorunda bırakmak, bu hiçbirisi bizi ilgilendirmiyor. Ne buradaki işçi fazlalığı bizim sorunumuz, ne belediyenin içinde durduğu ekonomik durum bizim sorunumuz. Tamamen yönetenlerin sorunu. Onlar öyle çözecekler. Yani bunu getirip işçi üzerinden lütfen şey yapmasınlar. Çünkü burada bir emek var ortada. Mağdur olan bir sürü insan var ortada. Şimdi bunu getirip belediyenin içinde bulunduğu ekonomik durumu getirip işçi sınıfı sırtından çıkarmasınlar. O kadar çok şey var ki önüne geçebilecekleri, o kadar çok şey var ki yani buranın belediyenin ekonomisine katkı koyabilecekleri o kadar çok, çok şey var ki önce oradan başlamaları gerekiyor. Bizler ahlaklı bir şekilde işimize sahip çıkan, gidip gerçekten işimize yap. Yani görüyorsunuz hepsi pırıl pırıl insan. Yani arkadaşımızın 3 tane diploması var, bir arkadaşımızın 3 tane diploması var, öbür arkadaşımın başka bir şey, başka bir şey. Hepsi böyle gerçekten eğitimde, kültürü gerçekten. Yani aslında belediye için bulunmaz nimet şurada duran hep arkadaşlar. Yani herkes görüyor. Gencecik insanlar bunlar. Umutları var, hayalleri var. Yani yarına dahil yapabilecekleri bir şey var. Bir de şöyle bir şey. Mesela bir arkadaşımız 13 yıllık tazminatını yakarak geldi. Öbür arkadaşım 3 yıllık tazminatını yakarak geldi. Burada bir umuttu bu. Yani yarına dahil belki daha başka bir hayaller kuruluyor. Şimdi bir anda bir gün içerisinde, yarım saat içerisinde biz işlerimizin başındayken elimizdeki bütün hayaller, bütün umutlar aldı götürdü. Buna kimsenin hakkı yok. Ben hep şunu söylerim, evet yasa var, bu başka bir şey. Ama yasanın üstünde başka bir şey var, vicdan var. Biraz da bu cepheden bakmak gerekiyor. Biz inanıyoruz ki belediye başkanımız bu tutumdan vazgeçecek. Gerçekten bizleri dinleyecek. Asıl gerçekliği öğrenecek bizden. En azından birebir bizden öğrenecek bu asıl gerçekliği. Biz inanıyoruz ki bu konuda adım atacaklar ve biz işimize geri döneceğiz. Biz yaklaşık 20 gündür gerçekten iyi niyetli çözülmesi için çaba sarf ediyoruz. Yani hiçbir şey yapmadık ve bekledik hep çözümünü ama artık son aşamada bunu yapmak zorunda kaldık. Yani bu adımı atmak zorundayız.
Ben Yakup Yıldırım, İzmir Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Planlama Müdürlüğü'ne bağlı Yazı İşleri Şefliği'nde görev yapmaktaydım. İZ Enerji personeliydim. Yaklaşık Şubat ayında evraklarımızı, periyodik muayenemizi sunduk. Şubat ayından Nisan ayına kadar bir güvenlik soruşturmamız geçti. Güvenlik soruşturmasının ardından 1 Nisan'da ortalama olarak işe başladık. İzdoğa'da bu tarihler farklılık gösterebiliyor. Ben İz Enerji şirketi olarak 1 Nisan'da işe başladım ve 10 Mayıs olarak 40 günün sonunda işten atıldık. Mağduruz. 14 gün sonra düğünüm var. Öyle söyleyeyim. Kredi kartı borçlarım var vesaire. Herkesin problemli dönemleri var. 3 yıldır CMS Jant fabrikasında çalışıyordum. Bu iş nedeniyle CMS Jant fabrikasındaki tazminatımı bıraktım. Yani bir emeğimizi bırakıp bu iş için büyük bir umutlarla bu işe başvurduk. Daha sonra böyle bir siyasi çatışma diyeyim, onun ortasında kaldık. Sadece 1 Nisan olduğu için tarihimiz. Bugün eylemimizde 3. günümüzdeyiz. Yani yaklaşık olarak 20 gündür bu eylem hakkında planlarımız vesaire devam ediyor. Bugün 3. gün olarak faal olarak burada direnişi ortaya koymaktayız. Bütün arkadaşlarımızın emeği hepsi birlikte. İzdoğa'dan da yine aynı şekilde işlerinin başında, kanalizasyonda vesaire işlerinin görevinde hazır bulunup işten çıkartılan arkadaşlarımız var. Yani toparlayacak olursam bu süreçte çıkış kodu olarak fazla personel olarak görünüyoruz hepimiz. Ama aslında fazla personel değiliz. Hepimiz görevlerimizde eksik olarak, fazla mesai olarak çalışan insanlarız.
Bu mesaileri de sürekli alın teriyle icra eden insanlarız biz. Yani işten çıkış haberi 10 Mayıs'ta ben yine çalışırken bir tane telefon geldi İZ Enerji İnsan Kaynakları'ndan.
İşten çıkış haberini nasıl aldınız?
Size bir yazı tebliğ edilecek dendi. Ben de hatta iyi niyetle ulaşım kartım veya gıda kartım gelecek zannettim. Gittiğimde bir iki tane dilekçe kondu önüme. Bunu imzalamanız gerekiyor dendi. Yazının içeriğini okuduğumda işverenin haklı bir sebep göstermeden 04 kodla SGK koduyla işten çıkarıldığını yazan bir yazı oldu. Biz bu yazıları imzalamadık. Bu durumu kabul etmiyoruz. Çünkü biz çalışan emekçileriz burada. Torpille veya bir şeyle buraya gelen insanlar değiliz. Buradaki her arkadaşımız alın teriyle kazanan emeğini insanlar. Süreç bu şekilde ilerledi ama biz mağdur edildik en sonunda. Buradan da sesimizi duyan olursa sesimizi iletmek istiyoruz. Başkanı eğer sesini duyuyorsa buradan düğüne davet ediyorum. Düğün hediyesi olarak da işimizi geri
Sonrasında sağlık raporu, güvenlik soruşturması ve seçim arifesi olduğundan dolayı süreç biraz daha yavaş ilerledi. Arkadaşlarım ve ben çok mağduruz. 1 Nisan'da işe başlamamızın sebebi işlerin yavaş yürümesi. Özellikle güvenlik soruşturmasının 2 ay 6 gün sürdü mesela benimki. Arkadaşlarımın da o şekilde. Buna istinaden 1 Nisan başlama tarihimiz. Ele alınan 1 Nisan tarihi tamamen bizim elimizde olan değil, bizim dışımızda başlatılma tarihidir. Arkadaşlarım ve ben çok mağduruz. Hepimiz ihtiyaca istinaden alındık. Hepsiyle de konuşuyoruz burada. Kimse ortada ya da yerleştirecek şekilde işe alınmamıştır. Herkesin kendine ait bir düzeni, kendine ait bir odası, kendine ait bir masası vardı. İhtiyaca istinaden olsaydı bu kadar kısa sürede yerleşmiş şekilde işimizin başında olmazdık. Arkadaşlarım için ve kendim için çok üzgünüm. Düğünümüz olacak bir arkadaşımız var. Borçları olan arkadaşlarımız var. Bu işe güvenerek ev almış, araba almış, çocuk sahibi olmuş insanlar var. Umarım başkanımız sesimizi duyar ve bize yardımcı olur.
Siz nasıl haber aldınız işten çıkılış haberinizi?
10 Mayıs'ta beni aradılar. Saat 2.30 gibiydi. Gün içerisinde İz Enerji İnsan Kaynakları'na gelin dediler. Ben sebebini sorduğumda burada yazılı bir kağıdınız var, onu imzalamanız gerekiyor dediler. Ben de çıkış için mi, neyle alakalı dedim. Çünkü haberlerden görüyorduk böyle bir sürece girdiğini. Bu konu hakkında size bilgi veremiyoruz dediler. Buraya gelmeniz gerekiyor dediler. Ben daha sonrasında öğrendim ki çıkış içinmiş. O yüzden gitmedim. Çünkü hak etmediğim bir şeydi. İşimden çok mutluydum. İş yerimde Fazlalık olarak asla gözükmüyordum. Hatta daha fazla kişiye ihtiyaç olduğunu biliyorum. Çok üzgünüm söyleyeceklerim.
Öncelikle buraya hoş geldiniz. İsmim Arzu Güler. 10 Ekim tarihi itibariyle işe çağrıldım. Güvenlik soruşturması gelmelerim, gitmelerim 11 Mart itibariyle de işe başladım. 2 ay dolmama 3 gün kala, yani tüm arkadaşlarım gibi 2 gün kala, 3 gün kala çıkarılanlardan biri de benim. İşimi özveriyle yaptığımı düşünüyorum ki keza bütün arkadaşlarım aynı şekilde kuyu kazarken, çapa kürek elindeyken bütün arkadaşlarımız işinden edildi. Aynı şekilde ben de kasada müşterimle ilgilenirken işimden edilenlerdenim. Bu sürecin çok fazla uzun sürmesi bizi çok etkilemeyecek. Biz her daim burada olacağız ta ki işimize girene kadar. Tüm arkadaşlarım aynı şekilde dün de buradaydık. O yağmurda hiçbir şekilde buradan gitmedik ve gitmeyeceğiz. Bir an önce işimizin sonuçlanmasını istiyoruz ve geri işe iade edilmemizi istiyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar.
Siz nasıl peki işten çıkarılma haberi aldınız? O gün ne yapıyordunuz?
Sadece telefonla, o gün müşteriyle ilgilenirken telefon geldi. İş akdinize son verildiğini söylendi ve 2 ay dolmama 3 gün kala bu süreç yapıldı. Haksız yere işten çıkarıldığımı düşünüyorum. Benim de 2 tane çocuğum var. Benim de sorumluluklarım var, yani tüm arkadaşlar gibi. İşe gitmeyen erkekler var. Şu an ev kirası olan arkadaşlarımız var. Geçinme derdindeyiz yani. O yüzden bir an önce işimize geri dönmek istiyoruz. Tek istediğim.
İsmim Ercan, soy ismim Karasu. 15 Mart'ta İZSU Kanalizasyon Dairesi'nde Dereler Biriminde göreve başladım. Ama işe başlama sürecimiz bizim daha eskiye dayanıyor. Mülakatlar, evrak hazırlama süreçleri gibi durumlar 2023 yılından başlayıp ancak 15 Mart'ta işbaşı yapabildik. Onun dışında tam 60. gününde işimizden olduk. Herhangi bir sebepçe ya da bir gerekçe gösterilmedi. Bu şekilde işimizden olduk. Burada da kararlılığımızı göstermek için bütün arkadaşlarımızla bir araya geldik. Bu direnişimizin sonuç alana kadar devam edeceğini belirtmek istiyoruz. Bununla ilgili hepimizin kendi içinde yaşamış olduğu bu sorundan kaynaklı, sebepsiz yere işten çıkartılmaktan kaynaklı bütün arkadaşlarımızın ayrı ayrı hikayeleri var. Şimdi tek tek bunları anlatmak istemiyoruz. İçinde bulunduğumuz durum gerçekten mağduriyetimizi kelimelerle anlatabilecek durumda değiliz. Direnişimizin herhangi bir gün sayısını da belirtmek istemiyoruz ama biz sonuç alana kadar burada çok kararlı bir şekilde ilerleyeceğiz. İnşallah bununla ilgili Cemil Başkanımız bizlere yardımcı olur, sesimizi duyar ve bu haksızlığı ortadan kaldırmak için elinden geleni yapar diye düşünüyoruz.
Peki siz nasıl işten çıkarılış haberini aldınız?
Bir telefonla.
Çalışıyordunuz o zaman.
Kanalizasyon tabii.
Tam 60. günümde deneme süreci diyorlar ama deneme süreci bildiğim kadarıyla 60 gün. Tam 60. günde sabah işbaşı yaptım. İşbaşı yaptıktan 2 saat sonra kanalizasyon dairesinden arandım. İş durdurma kararımın geldiğini, şu anda görevime devam etmememi söylediler. İzdoğa şirketine gidip gerekli bilgiyi oradan almamı istediler. Bu şekilde gelişti.
Var mı son eklemek istediğiniz başka bir şey?
Eklemek istediğimiz şu, burada gerçekten uğramış olduğumuz çok ciddi bir haksızlık var, mağduriyet var. Bunun tamamen ortadan kaldırılmasını istiyoruz ve bu mağduriyet ortadan kalkana kadar kararlılığımızı burada devam edeceğiz. Sesimizi mümkün mertebe duyurmaya çalışacağız.
Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. İşimizi geri istiyoruz. İşimizi geri istiyoruz. İşimizi geri istiyoruz.